Bugün bana sordukları, eğer genç arkadaşlar dinliyorsa size söyleyeyim. Size defalarca söyledim. Bir kere daha söylüyorum. Üretilmiş muhalefet nedir anladığınız zaman o zaman kızmayacaksınız bana. Böyle bakacaksınız. Ya da herhangi birini alıp da böyle cımbızla vay alçak bilmem ne bu şöyle bu böyle demeyeceksiniz. Çünkü onu dediğiniz zaman gaz çıkarıyorsunuz. Gazınız içinizde kalsın. Çünkü lazım olacak. Ee, yumuşak gücün temel taşı üretilmiş muhalefet kavramıdır. Ve emperyalist ülkeler hem iktidarı elde tutmak ister hem de muhalefeti elde tutmak ister. Bu iki kanadı da elinde tuttuğu zaman ilerleyebilir. Damarlara sızabilir. Yoksa bir şey yapamaz. Yani meşhur onların hatta böyle grafikleri var. İktidar böyle duruyor, böyle duruyor. Geliyorlar, deviri veriyorlar. Halk ayaklanıyor, deviriyor. Ama iktidarla muhalefet birbirine böyle güç verirse, üçgen yaparsa devrilmiyorlar. Onlar birbirlerine böyle üçgen yapa yapa, dayana dayana <laughs> kalıyorlar. Dolayısıyla şunu okuyacağım size buradan bir şey. Michael Chossudovsky diye çok önemli bir ekonomist var. Onun bir, bir birkaç cümlesini okumak istiyorum bununla ilgili. Çünkü kontrollü bir muhalefetten bahsediliyor. Yani kontrollü, kenarları çizilmiş bir muhalefet olursa ancak diyor emperyalizm ben rahat ederim diyor. Yoksa rahat edemem diyor. E, ve o yüzden de işte bütün para babalarıyla, vakıflarla filan bunlara üretilmiş muhalefete maddi manevi destek veriyorlar. Şimdi ekonomi profesörü diyor ki Chossudovsky, çağımız diyor kapitalizminde bir demokrasi illüzyonu vardır diyor. Demokrasi. Oyunu ver, her şey istediğin gibi olsun. Bu bir illüzyondur diyor. Bu bir sahte bir şeydir. Ama bu illüzyonla kitleler yönetilir zaten diyor. Yerleşik toplumsal düzeni tehdit etmediği sürece muhalefet egemen elitlerin çıkarına kullanılan bir araçtır. Amaç muhalefeti bastırmak değildir, muhalefetin sınırlarını belirlemektir. Muhalif hareketi şekillendirmek ve kalıba sokmaktır. Çok özel bir grupta olduğumuz için bu konuyu bir kere daha özel insanlar da izliyor. Bu konuyu bir kere daha ne düşündüğümü bu konuda anlatmak istedim. Çünkü ya ekmeğe yağ edebiyatı geliyor, bıktım artık. Ya bilmem ne <laughs> bilmem ne diyor. Ya da ondan sonra birden şaşırıp bir tane resim karesi görüp vay böyle mi filan. Yani bırakın bunları artık. Bırakın. Bu budur yani. Bunun kalıbı çizilmiş daha önceden. E peki ne yapacağız? Kime oy vereceğiz? <laughs> Yine oraya geliriz o zaman. Yani gerçek bir muhalefet olmalı. Bizim dediğimiz bu. Gerçek muhalefet, gerçek bir muhalefetin ortaya çıkmasını engellemek için sahte muhalefetler çıkarılıyor devamlı önümüze. Yani demek istediğim bu, Allah aşkına anlayın artık. Çünkü bıktım ben de bu laf işitmekten <laughs> bu konuda. Ama bunu bir kere daha sizin aracılığınızla söylemek istedim. Yeni dünya düzeninde bu sahte muhalifler ülkelerde, her ülkede var bunlar. Bu sahte muhalifler Emniyet sübabı olarak kullanılıyorlar. Yani gerçek muhalefet ortada görünmesin diye bir emniyet sübabı kullanılıyor. Bu da işte bu sahte muhalifler oluyor. E, bu şekilde kitleler kendilerini hem muhalif zannediyorlar hem de e, <laughs> birilerinin ekmeğini onlar yağ sürüyor ya da sistemin değirmenine su taşıyorlar. Bunun örnekleri var. Ben buraya birkaç örnek yazdım. Sonra onların üstüne çizdim. Yani isim vermeyeceğim. Böyle karar verdim. Ama araştıran hemen o isimleri bulabilir. E, Graham Fuller diye bir adam vardı. Hepimizin bildiği bir adamdır değil mi? Artık çok yaşlandı falan ama hani FETÖ'nün orada Pensilvanya'da kalmasında kendisi referans vermişti hani. C I A ile bağlantılı bir adam. Ünlü bir beyanı var bunun. Diyor ki ben Türkiye'nin geleceği için çok iyimserim. Gülen hareketi, Kürt hareketi, Türkiye'deki tüm hareketlerin sistemle entegrasyonu Türkiye'nin gelecekteki istikrarı için <laughs> esastır diyor. <laughs> İyimserim çünkü bu entegrasyonun her geçen gün daha fazla gerçekleştiğini görüyorum. Yani düşünebiliyor musunuz? FETÖ diyor hareketi, Kürt hareketi. Onun için milli güçler üretilmiş muhalefetten haberdar olmalı. Sahte muhalefetten haberdar olmalı. Kim ne yapıyor çok iyi bilmeli. Mesela işte birkaç örnek dedim ya. Şimdi Türkiye'de birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de yabancı istihbarata çalışanlar var. Çalışıyorlar bunlar. Yabancı istihbaratın adamları. Nerede bunlar? S T K'ların içinde, sivil toplum örgütlerinin içinde, akademisyenler, bazı akademisyenler. Ondan sonra mesela neredeler? Düşünce kuruluşları, think tank diyorlar. Bu düşünce kuruluşlarıyla bağlantılılar. Bu düşünce kuruluşları İngiltere'de olabiliyor, Amerika'da olabiliyor. Onların içinde falan yer alıyorlar. Uzman falan olarak. Bunları bütün genç arkadaşlar, nereden biliyorsun bunları diyorlar. Hepiniz bulabilirsiniz. Girin. Middle East Institute, hadi bir isim verelim. Girin, bakın. Hemen göremeyeceksiniz. İçlerinde ayrı ayrı bölümler var. Middle East Institute diye girin. Oralarda bakın uzman isimlerine falan. Ya da İngiltere'dekilere girin. Yani birçok Türk isme rastlayacaksınız ve bunların içinde tarikatçılar var, P K K şeyleri. Ben İngiltere'de e, okurken, çalışırken falan mesela Islington diye bir yer vardı kuzeyde. Orada e, Kurdish Institute'lar falan vardır. Bunların hepsi ya belediyelere bağlıdır, oradan fon alırlar ya Lordlar Kamarası'na kadar uzanabilirler. Yani hatta Lordlar Kamarası'ndan kitabımda var İngiltere bölümünde konuşmalar yaparken, bilmem ne yaparken, e, röportajlar yaparken onlarla olan ilişkilerini açık net olarak söylüyorlardı ve cömert desteklerinden de bahsediyorlardı. Bağlantılı politikacıları da tanıyorlardı Türkiye'deki.
Vardı Türkiye'de. Bütün partilerde <laughs> bağlantılı politikacılar var. E, bunlar da pek kendilerini saklamıyorlar. E, şimdilik yani bunu e, söylemek istedim. Genç arkadaşlar için bu bir istekti. E, ama birçok think tank'te e, veyahut da uluslararası kriz grubunda e, bu isimleri görebilirler. Bu isimlerin bağlantılı olduğu siyasileri de bulabilirler. Hatta bazı haber sitelerinde de açarlarsa haber sitesinin e, sahibi kim, genel yayın yönetmeni kim, bunların içinde çok ünlü Türk gazeteciler var. Onlar da emir altındaki gazetecilerdir. Hatta bunlardan bazıları öyle yerlerle ilişkilidir ki e, dudakları uçuklayacaktır. E, bu sahte muhalefet konusuna e, çok önemli eğilmelerini ve ne gibi oyunlar yapılabildiği konusunda da e, bir bilinçli olmalarını genç arkadaşlardan rica ediyorum. Çünkü gelecek onların. Çok teşekkür ediyorum. Soruları bekliyorum.